İstiyorlar ki ben buraya çıkayım, namaz anlatayım sadece, abdest anlatayım, oruç anlatayım, kardeş olun, iyi. Ya lan memleket yangın yerine dönmüş. Şarkıcısı, çalgıcısı, artisti, oyuncusu, tiyatrocusu birçok yerde çıkmış, vatanını kötülemiş, eşcinselliği övmüş. Sen hala çıkacağım ben, hoca diyor git namazını kıldır yazıyor bana. Git namazını kıldır. Bunları anlattıktan sonra namazımı da kıldırıyorum. Ama senin pisliğini beni dinlemeye gelen insanların gözü önüne seriyorum ben. Arkadaş her ödül töreninde bir insan ülkesini kötüler mi ya? Sen bu milletin, bu vatanın evladı değil misin? Niye gidip Fransa'da sen memleketini, Türkiye Cumhuriyeti'ni kötülüyorsun? Sen vatan haini misin? Bir de baksan tanımıyoruz da yani. Ben zaten televizyon yok benim evimde de. Hani tanınmış da birileri değil. Tanınmak için yapıyorlar. Sonra ben bir milli bir sanatçıyı seyrettim. Dedi ki başka türlü ödül alamazsınız. Ya bu yetmiyormuş gibi çıkıyorlar L G B T'yi övüyorlar ya. Eşcinselliği övüyorlar ya. Resim gösterdiler bana. Bu serserilerin konserlerinde başı kapalı, kapalı mütedeyyin insanların çocukları var. Ne işiniz var sizin orada ya? Gördün değil mi Vatikan'da? Papa eşcinsel bayrağıyla geziyor. Artık ilan ediyor herif. Eşcinsellerin bayrağını almış Papa Papa. Ulan sen bir din adamısın be. Bozuk da olsa bir din adamısın. Beykoz'da bir okulda öğrencilere bayrağını astırmışlar. Hemen kapatılmalı bu okul. Öğretmenlerin diploması da iptal edilmeli. Kim mesulse bu işten. Çocuklarımıza eşcinselliği kim aşılıyorsa diplomasına kadar iptal edeceksin. İş merkezinde eşcinsel tuvalet yapılmış. Direkt kapatacaksın. Ya fazla özgürüz biz ya. Bir de çıkıyorlar utanmadan, arlanmadan özgürlük yok diyorlar bu memlekette ya. Ben erkek erkeğe sevişeceğim diyorsun. Ben kadın kadına sevişeceğim diyorsun. Sana bir şey diyen var mı? Özgürlük yoksa bana yok. Allah'ın hükmünü istiyorum diyorum. Ben iki haftamı mahkemelerde geçiriyorum ya. Benim bir ayımın yarısı hep böyle geçiyor. Yakınlarım biliyor beni. Bunu bir gösteri haline getirmiyorum. Özgür değilmiş. Plajlarda, sokaklarda bilmem ne gibi öpüşüp koklaşıyorsunuz. Daha ne özgürlüğü istiyorsunuz siz ya?